Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bugün Klan Savaşı liglerinin son günündeyiz. Saldırılarımızı yapacağız. 18 dakikamız var. 18 dakika sonra lig bitecek ve madalyalarımızı, bonuslarımızı dağıtacağız arkadaşlar. Şimdi 6. günü es geçtim. Sebebi ise 6. gün evde değildim maalesef. Şöyle hemen savaş etkinliklerinden şöyle bir açılsın abicim. Savaş etkinlikleri bölümünden. Anka, Trez ve Ahmetcan benim hesaplardı. Anka'da 96'da kaldım. Diğer iki hesabımda da üçlük attım arkadaşlar. Ve şurada da bir tane daha üçlüğüm görünüyor arkadaşlar. <laughs> Sen yazıyor zaten. Hani güzel 6. gün güzel geçti. Zaten kazandık, gördüğünüz üzere yeşil tikimiz var. Hemen hızlı bir şekilde 15 dakika kalmak üzere. 17 dakika 46 saniye. Abicim bana aşağıları mı bırakmışlar? Abo abo. Bunlar rahat üçlerim ya. Tabii bak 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 bak, yine aynısını yaptım. Yine aynısını yaptım. Rahat üçleyemem. Şaka yaptım. Şaka yaptım. İnşallah tek tek alırım. Amin. Ters psikoloji yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada tamam, şuradan saldıracağım. Şu noktayı da bırakabilirim aslında ya da vazgeçtim. Şu noktayı da bırakabilirim. Şöyle yapsak. Şu noktayı bıraksam. Şöyle mayın falan çıkarsa bir problem yaratacağını düşünmüyorum. Bak kasırga orada olacağını biliyordum. Burada da bir dev bomba olacağını yemin ederim biliyordum. Tahmin etmiştim. Bir tane daha bırak. Şurada belediyeyi indirelim güzel bir şekilde. Bir tane daha gönder. Oradaki rakibin şampiyonu vesaire çok rahat bir şekilde inecektir. Klan kalesinde çok rahat bir şekilde indirdik. Bir tane daha attım şuraya görünmezliği. Aga oradaki belediyenin dondurma şeyi var ya, etkisi onları etkiledi mi gerçekten? Ben de dedim niye ağırlaştılar o kadar. Şimdi püskürtüler buraya bakıyor. Kral kraliçeyi buradan temizlersem çok güzel olacak. Şöyle gönder aga. Bir büyücümü de şu noktaya göndereceğim. Duvar yıkıcıları aslında atmanın bir anlamı yok. Gönder ama yine de. Gönder aga. Şöyle direkt abicim ejderleri yolla. Baloncukları salla. Şöyle ejder binicilerini gönderiyorum. Şöyle abicim şampiyonu da yollayıp şöyle bir tane öfke büyüsü atacağım ve büyük koruyucunun özelliğini kullanacağım sevgili dostlar. Neden öfke büyüsü attım ve görünmezliği kullandım? Hani kalkanı kullandım. Çünkü şurada bir tane tekli cehennem vardı. O tekli cehennem benim ejder binicime kilitlenmişti. O birazcık problem yaratıyordu. O yüzden lan boşuna attım dondurmayı. <laughs> Boşuna attık biraz. Bir öfke büyüsü daha atacağım. Kartal topu hızlı bir şekilde insin. Şu noktayı bir dondurma büyüsü atabilirim. Hatta şu noktaya bir zehir büyüsü atıp arkadaşlar rakibin kraliçesini hızlı bir şekilde indirmek istiyorum. Çünkü o birazdan abicim inecektir. Güzel. Şu noktayı bir tane daha atacağım. Şampiyon hızlı bir şekilde zaten güzelce orayı indiriyor. Çok rahat bir şekilde üçledik arkadaşlar. Çok zorlanmadık bu köyde de. Şöyle bir dondurmamı atayım. Şöyle tak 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 özelliğimizi kullanalım. Güzel tekli cehennemi de indirdik. Kraliçe hala yaşıyor olması ilginç. Şöyle zaten aşağıda ejderlerimiz bir ton var. Güzel üçledik. Güzel aşağıdan bir köy bırakmaları da iyi oldu benim için. Aslında köy binası 14 bıraksalar da bana güzel olabilirdi. Neden 13 bıraktılar? İnanın ben de bilmiyorum. Belki rakip düşük de olmuş olabilir. Düşük gelmiş de olabilir. Bu arada bize dalıyorlar. Şöyle bir bakayım. 15 dakikamız var.
Durum ne? Bakacağım. Savaşın gidişatından üçleyip ya da tekte kalacağını söyleyebilirim. Agalar bir şey söyleyeyim mi? Tek yıldız %40, %45. Söyleyeyim şimdi. Hızlı bir şekilde diğer saldırıma geçiyorum. Yedek ordum gayet güzel hazır. Şuradan bir toparlayalım aga şurayı da. Takviye satın al. Hemen hızlı bir şekilde 7. gün savaş günlüğümüz açılsın. Neresi aga? Tamam. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Tamam, yukarıdan bir saldırı hakkım daha var. Ben 21'i direkt tokatlarım diye düşünüyorum. Hızlıca bir açılsın aga. Tamamdır. Aslında belediye binasına değil de belediye binasını ben kral kraliçeyle alabilirim diye düşünüyorum. Yani inşallah. Şöyle iki balon sallarsam, kralı buradan gönderip arkadaşlar şu noktaya da bir büyücü atarsam oradaki kışlayı da indirmiş oluruz. Kral da zaten bu noktadan, bu mıntıkadan gider belediye binasına doğru diye düşünüyorum. Şöyle kraliçeyi de buradan bırak aga. Güzel. Şuraya kraliçe desteği gelecektir. Hatta kral bir şey söyleyeyim mi? Belediyeye doğru ilerleyecektir. Hatta şuradan. Aa, klan kalesi boş mu? <laughs> İyi oldu aslında bizim için de. Şimdi şu noktayı da bırakacağım. Şöyle tazıyı... Aa, boş değilmiş, boş değilmiş. Şöyle zehirimizi yollayalım aga. Zehiri yollayalım. Kralın özelliğini kullanacağım. Şöyle hızlı bir şekilde bakayım oraya alabilecekler mi merak ettim. Belediye binasını kontrol edeyim. Tamam, belediye binasını iki vuruşta halletti. Aga şöyle direkt bunu da yolluyorum. Şuradan aslında şu noktayı indirebilirsem var ya çok tatlı olacak. Şu gölgeye bakıyorum şu an arkadaşlar. Hayır hayır, gölgeye bak ve indir. Süper. Şuradan tekrardan abicim bir tane daha görünmezlik yolla. Büyücüyü açalım. Süper. Klan kalesine doğru sonra gitsinler. Bir tane daha gönder. Güzel. Şu kartal topunu da indirmiş olacağız. 10 numara abicim, bir tane daha yollayacağım. Şöyle rakibin kraliçesini indireceklerdir. Şöyle abicim saldırımıza geçebiliriz artık. Şöyle yanlamasına. Baloncukları da salla. Salla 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 abicim. Şöyle ejder binicilerini gönder. Koruyucuyu yolla. Şampiyonu yolla. İki tane de duvar yıkıcım var. Onları da gönderiyorum. Kraliçe Allah'ına kavuşmak üzere. Özelliğini niye bastım inanın ben de bilmiyorum. Büyük koruyucunun özelliğini kullanalım sevgili dostlar. Şu noktaya da bir tane dondurma büyüsü atacağım püskürtücümüzün üstüne. Çok sıkıntı yaratmayacaktır şu püskürtücü. Hatta bir tane daha göndereceğim. Hızlı bir şekilde oradan kurtulmalarını istiyorum. Güzel. İlk sayını indirdik. İlk sayında bir problem yok. Oradan sonra zaten bir hava savunması var ve cehennem kuleleri kalıyor. Şöyle şu noktaya bir öfke büyüsü atmak istiyorum sevgili dostlar. Gayet güzel. İlk sayını da hızlıca indirdik. Sadece bir kral belki bir tık oyalar ama şampiyon sol tarafa gitmeyi tercih etti. İlginç. Gerçekten ilginç. Şuradan top indikten sonra abicim buradaki cehennem kulesi inecektir ve hava savunması da indi zaten. Şöyle şampiyonun da özelliğini kullanalım. Tak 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 tak. Tamam, orası da bitti. Şuradaki ejder binicileri zaten temizliğe destek verecektir. Ve 57 saniye kala yani saldırımız da bitmiş bulundu. %99 ve %100. Güzel. Hemen hızlı bir şekilde şuradan bir çıkalım. Savaş haritası da diyeceğim. Savaş haritası da aga. Çık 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 çık. Şimdi 71 yıldızdayız, gayet iyi. Şöyle bir yedek orduyu da basalım çıkmadan köyden. Ve troll köyü hesabıma giriş yaptım. Abicim kaç dakika var, birazcık hızlansam mı? 11 dakika var. İki saldırımızı çok rahat bir şekilde yaparız. Savaş günlüğüne bakmak istemiyorum. Kaçıncı sıradayız inanın bilmiyorum. İkinci sıradaydık. En son 10 yıldız farkımız vardı.
Bakacağım birazdan. Şu saldırıyı da yapalım. 25 numaraya yargı dağıtırız diye düşünüyorum. Abicim gözcülük yap. Hadi bakalım. Çok rahat üçlenir bu ya. Çok rahat üçlenir. Erken konuştum biliyorum ama erken erken konuşmak <laughs> bazen iyidir arkadaşlar. Şimdi püskürtücülere bakıyorum. Püskürtücüler bir aşağı bakıyor. Diğeri yukarı bakıyor. Abi çok rahat şuradan yardır gitsin. Şu noktayı indirdiğim takdirde çok rahat bir şekilde alırız diye düşünüyorum. Görünmezliği hazır ediyorum sevgili dostlar. Gölgeye bakıyorum. Zeppelin'in gölgesi tam duvarın dibine indi. Şöyle öfke büyüsünü atıyorum ve tekrardan bir görünmezliği yapıştırıyorum. Gayet güzel. Şöyle abicim bir tane daha gönder. Şuradaki X ayını açmak istiyorum artık. X ayını da abicim açar mıyız? Bir tane daha göndereceğim. Şuradaki aslında kraliçeyi indirsek çok tatlı olacak da. Tamam, kraliçeyi de indir. Süper. Süper süper süper. Şimdi kartal topunun oradan saldırımı yapacağım. Tabi sol tarafı temizlemek istiyorum kral kraliçeden. Şuraya da bebiş yollayacağım sevgili dostlar. Şöyle bir duvar yıkıcımı da şu noktaya göndereyim. Şöyle ejderlerimizi yollayalım. Püskürtücü var biliyorum ama en rahat buradan üçlenir diye düşünüyordum. Aa abicim. Abi bak bak, sakın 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 sakın. Eğer oradaki hata verirse vallahi ben kafayı yerim. Oradaki hata verirse ben kafayı yerim. Büyük korucunun özelliğini kullanacağım. Bir an Wi-Fi işareti çıktı. Uzun zamandır görmüyordum. Bir an aklım gitti. Dedim ne oluyor? Şöyle zehir büyümü rakibin aslında bir şey söyleyeyim mi? Kralın üstüne atarsam çok rahat bir şekilde orayı alırım. Şöyle bir tane dondurma atayım. Öfke büyümüş şu noktaya atacağım sevgili dostlar. Zehir büyüsünü de hazır ediyorum şu noktaya. Şöyle abicim kraliçe birazdan kafasına soru işareti ünleme dönüşecek ve ben buradan bir tane dondurma atacağım. Başka bir şey kaldı mı? Başka da bir şey kalmadı. Kraliçemizin özelliğini kullanıyorum ve rakibin kralını da çok rahat bir şekilde eritiyorum. Güzel bir üçlük dağıtıyorum. 3 kişi izliyor beni bu arada. Ve son bir saldırı hakkım kalıyor. Saldırı hakkımı da yapmak istiyorum. Abo abicim 18 milyon ganimetim birikmiş. Birkaç duvar bassak çok tatlı olur ya. Ama sonra basalım. Şu an için değil. Daha önemli saldırılarımız var. Şöyle oyalanmak istemiyorum. Son saldırı hakkımı da kaçırmayalım. Ve 9 dakikamız var. Hızlı hızlı saldırılarımızı yaptık sevgili dostlar. Aga ya utanıyorum buna dalmayı. Niye bana burayı bıraktınız? Yani bu kadar mı düşük gerçekten? Yani aşağıdakiler yukarıya dalmış, yukarıdakiler aşağı dalmış ve yukarıda olduğum için aşağıları dalmak zorunda kalıyorum ben de. Dal aga ya, çok rahat üçlerim diye düşünüyorum. Hatta troll bir saldırı da yapmak isterdim ama riske atmak istemiyorum. Çünkü ucu ucuna biten bir savaş. Şimdi şu noktadan değil de aslında şu noktadan gönderirsem çok daha tatlı olur. Çünkü oradaki kartal topunu vesaire indirmek istiyorum. Zaten şuradaki klan kalesi vesaire çıkacaktır çok rahat bir şekilde. Hadi aga yaklaş yaklaş yaklaş, al sana takıldı. Şu noktaya bir dondurma atacağım sevgili dostlar. Şöyle yaklaş. Hadi abicim, hadi abicim. Şöyle görünmezliği gönder. Ve öfke büyüsünü çak. Tekrar diğer görünmezliği yollayacağım sevgili dostlar. Kartal topu çok rahat bir şekilde.
İnecektir, inecektir, inecektir. Soldan saldırımızı yapacağız sevgili dostlar. Kralı yolla. Bebişin birini şuraya yollayacağım. İki tane okçu şu noktaya göndereceğim. Zehir büyümü yolla aga. Kraliçeyi de yolla. Tamamdır. Abicim kralı çeker mi? Hadi bakayım kral çek. Süpersin. Kralı çekti, güzel. Abicim rakibin kraliçesi GG. Şu noktaya abicim ejderlerimi yolluyorum. Balonlarımı yolla. Ejder binicilerimi iki tanesini buraya, iki tanesini sağa yollayacağım. Şöyle şampiyonu ayrı bir noktadan atmak istiyorum. Çünkü iki tane görünmezliğim var. O iki görünmezliğimi şampiyonda kullanacağım sevgili dostlar. Şöyle büyük koruyucunun özelliğini kullanacağım. Ve şu noktaya bir öfke büyüsü atmak istiyorum. Şampiyonumu şuradaki ilk sayının olduğu kısma yönlendirirsem çok daha sağlıklı olacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Şimdi yan taraftaki ejderlerim sağdan devam edecektir büyük ihtimalle. Şu noktaya bir tane dondurma atacağım. Şöyle görünmezliklerimi şu noktaya atabilirim. Lasim'i bile korumak istiyorum. Lasim bile ölmesin sevgili dostlar. Tamamdır. Orayı da aldı. Kraliçenin özelliği duruyor. Şampiyon özelliği çok rahat bir şekilde duruyor. Bir öfke büyümü şu noktaya atacağım. Görünmez abicim dondurmamı atacağım. Geç kaldım. Geç kaldım. Geç kaldım. Geç kaldım. Önemli değil. Gerçekten önemli değil. Şöyle abicim tak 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 özelliğimizi kullanalım. Güzel, zaten çok fazla savunma binası kalmadı diyeceğim. Savunma binası kalmadı. Çok fazlayı çıkartalım. Şöyle kraliçenin özelliğini de kullan. %99, %100. Çok hızlı üçledim bu arada bu köyü. Yani çok çok hızlı üçledim. Ve 77'den 3 yıldız eklendi halde mi 77? Evet, 3 yıldız eklendi halde 77 oluyor. Şimdi şöyle aga bir savaş etkinliklerinden değil sezon bilgilerine bakmak istiyorum. Gerçekten mi ya? Aga gel de üzülme şimdi ya. Ya arkadaşlar adamlardan çok daha yüksek yıkım oranına sahibiz. Bak çok daha yüksek yıkım oranına sahibiz. 4 yıldızla, 4 yıldızla ya. Aga nasıl tek takalmış burada ya. Gerçekten bak bir yıldız buradan alınacaktı. Bu köy üçlenecekti sevgili dostlar. 3 yıldız geldi toplamda. Aşağılara iniyorum. Tamam bak 3 yıldız buradan gelse bile. Aa burada da bir tek yıldız kalınmış. Geçmiş olsun. Gerçekten geçmiş olsun. Üzüldüm. Gerçekten üzüldüm sevgili dostlar. Yani şu bir numaranın gerçekten birinci olmaması gerekiyordu. Birincilik bizim hakkımızdı. Gerçekten bizim hakkımızdı. Yani nasıl birinci oldular? Vallahi Usta Lig 2'de arkadaşlar. Bu bir numaralı klanı çiğneyecekler. Bildiğiniz var ya çerez niyetine yiyecekler, onu söyleyeyim. Çünkü çok dengesiz bir eşleşmeleri var. Rakipler düşük. Ama köy binası 14 arkadaşlar. Yani daha güçlü rakip gelse bunları tokatlarlar. Evet sevgili dostlar, 7. gün savaşı sona erdi ve birazdan bonusları dağıtacağız. Yani üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. Yani aslında 3. gün çok adaletsiz geldi bize. 3. gündeki rakip çok biraz şeydi arkadaşlar, böyle dengesizdi, aşırı dengesizdi. Onun dışında güzel savaştığımızı, güzel mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Ve özellikle bir sonraki yani Eylül'de bitirdik, Ekim. Ekim arkadaşlar, Ekim'de Ekim liginde yargı dağıtacağım. Çok daha hazırlıklı bir şekilde gireceğiz. Abi bonusları vereceğim mi artık bize? Evet arkadaşlar, Klan Savaşı Ligi ödülü olarak 304 madalya, 400 ne lan? 304 madalya geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bakalım madalyalarımıza. 1800 olmuş. Yani bölümümüzde de bir 300 gelse 2100'ü tamamlayacağız.
Ve köy binası 15'e de güzel bir şekilde arkadaşlar hazırlık yapacağız. Bonus ver diyor. Bu bonusu verelim artık. Yani lig atlayamadık. Üzüldüm şahsen ama olsun. Şimdi hızlı bir şekilde bonuslarımızı da verelim sevgili dostlar. Burada diyor ki fazladan bonus lig madalyasını almasını istediğin klan üyelerini seç. Seçtiğin üyeler klan sohbetinde duyurulur. Bonuslar klan adına verilir ve lig sezonu başına sadece bir defa atanabilir. Bu yüzden dikkatli seç. 9 kişi arkadaşlar ekstra bonus vereceğiz. Bunlar önceden belirlendi sevgili dostlar. Buradan Arda Mustafa'yı seçeceğim. 80 ekstra oraya vereceğim. Kendi hesabıma bir tane vermek istiyorum sevgili dostlar. Clash Tuber YT'yi vermeye gerek yok. Anka'ya da vermeye gerek yok. Anka'da bizim hesap arkadaşlar. Aha burada 12. numaradaymış. Trace de benim hesap, vermeye gerek yok. Emir'e verelim sevgili dostlar, biziz. Demode Ayı'ya da verelim arkadaşlar. Buradan bir dakika, başka atladığım var mı? Bir listeye bakmam gerekiyor. Cookie'ye de verelim ve Swap King diye birisi varmış. Hemen o kardeşimize de verelim. Barış abiye de verelim. Burada Atatürk takviye de verelim. Başka var mı aga? Bir dakika, kaç kişi oldu lan? Ha, 8 kişi oldu. Şimdi 9.'yu seçelim. 19. da kendi hesabımı mı versem bilemedim. Ve son bonus ödülümüz de Katri Matem, yani Görkem'e vermek istiyorum. Şimdi tekrardan bakacağım. Demode Ayı, Arda Mustafa, Ahmetcan, Cookie, TR, Bizi, Swap Think, Create Matem, doğru mu okudum lan? Barış abi, ondan sonra Atatürk takviye ve bitti bu kadar. Bunları da bonuslarımızı da verelim. Seçilen üyelere bonus verilsin mi? Tabii ki de verilsin diyorum ve bonusları da arkadaşlar dağıtmış olduk. Ve zaten burada da görüyorsunuz, buradaki bilmem ne bilmem ne bilmem ne kişilere direkt takviye için savaş ligi bonusu verildi. Hayırlı uğurlu olsun. Artık rahat bir şekilde sevgili dostlar direkt hero'larınızı uykuya yatırabilirsiniz. Onlar bayağı yoruldu. Bu kaşımda ne var yine? Artık rahat bir şekilde hero'larınızı yatırabilirsiniz. Hatta bir şey söyleyeyim. Elinizden geliyorsa sevgili dostlar, bakın elinizden geliyorsa 4 tane hero'nuz varsa 4'ünü, 3 tane hero'nuz varsa 3'ünü, 2 tane varsa ikisini de yatırın arkadaşlar. Ne kadar hero'larınız varsa hepsini yatırın gitsin. Bence dinlenmeye hak ettiler. Burada 18 yazıyor burası. Ne bitmiş? Abo, bir sürü şey var. Avantalar. Aga direkt şu sezon bankasını alayım. Başka da bir şeye ihtiyacım yok şu anlık. Şöyle çarpıya basacağım. Umarım arkadaşlar lig videosunu beğenmişsinizdir. Hani ucu ucuna da kaçırmış olsak yapacak bir şey yok. Birazcık daha dikkatli olmamız gerekiyor. Ekim liginde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bitti video, çıkabilirsiniz. Bonusları da verdik. Birkaç tane duvar basalım. Abi duvar bas, duvar bas diyenler var. Ah basıyorum bak. Bak bastım. Bak bastım. Var mı abicim klan kalesinde? Topla aga. Bir tane daha basabiliyor muyum? Lanet olsun, basamıyorum.